Psikosoybilim kitabının ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Atalarımıza sadık olalım ama aynı zamanda ve hepsinden önce kendimize. Görünmez ve bilinçaltı, aile sadakati. İnsan sürü halinde yaşayan toplumsal bir hayvandır. İnsanlar, hayvanlar gibi buzul çağından bu yana hep kalabalık gruplar ve kabileler halinde yaşadılar. İlk reflekslerimiz gruba ayak uydurmak ve herkes gibi yapmaktır. İstisnalar ise kaideyi asla bozmaz. İçimizdeki bir şey bizleri, ailemizi ve onun düşünce ve yaşam biçimini savunmaya, bilinçli arzularımız başka türlüsünü yapmayı istese bile ailenin davranış kalıplarını, bilinçli veya bilinçaltı aile sadakati yeniden üretmeye iter. Kendimizi diğerlerinden ayırt etmek için yapılanın tersini yapsak bile ve ebeveynlerimiz de aynısını daha önce yaptıysa, geçmiş atalarımızın başkaldırı biçimini yinelemiş oluruz. Seçmek ve eylemde bulunmak yerine karşı çıkarız ve döngü yeniden başlar. Fakat dikkat, tersini yapmak, ebeveynlerden özgürleşmek değil, onlara karşıtlık üzerinden bağlı olmaktır. Bu hala bağın ve görünmez aile sadakatinin görünmez bir biçimidir. Kendine ait seçimlerde özgür olmak, başka türlü davranmayı da mümkün kılmalıdır. Yetişkin haline gelmek, göbek bağını kesmek ve kendini aile etkisinden özgürleştirmek, kendine ait seçimler yapabilmek ve öyle ya da böyle başka yargı, seçim ve yaşam ölçütleri edinebilmektir. Mahzen, mezar ve hayalet. Kendine ait sırrı veya sırları olmayan bir ailenin nadir olduğunu unutmayalım. Çoğu ailenin genellikle utanılacak bir sırrı veya en azından tatsız konular gibi sakınılan ve dile getirilmeyen tabu konuları vardır. Ailelerin sırları yakıcı konulardır. Hızlıca uzaklaştırılan ve elden ele geçirilen sıcak patatesler gibidirler ve kuşaktan kuşağa her el bu geçirme sırasında yanar. Bu sırlar bir tür karakter ayrışması yaratırlar. Bir kısmımız sırrı bilir, diğer kısmımız ise bilmek istemez veya bilemez. Geri dönen bir travmaya, bir dalga çatlamasına benzer bunlar. Gün yüzüne çıkarılması ve iyileştirilmesi gereken kapanmamış bir yara, duyulmak, anlaşılmak, görülmek ve dikkate alınmak isteyen bir çığlık gibidirler. Hatta tedavi edilmeleri, desteklenmeleri ve kapsayıcı, gerçek bir terapötik destekle kapsanmaları gerekir. Yani bir holding gerektirirler.
Macar kökenli Parisli psikanalist Nicholas Abraham, ne kendi tecrübelerine ne de Freud'un teorik modeline cevap veren bazı hastaların durumunu bu şekilde açıklamayı öneriyordu. Sanki hastaların ağzından bir ventrilok gibi başka birisi konuşuyordu. Gelecek nesillerin üyelerinden birinin içindeki mahzen mezarlığından çıkıp, musallat olan ve taşıdığı saklı tutulmuş aile sırlarını duyurmak için fiziksel ve veya ruhsal yollarla kendini gösteren bir hayalet tarafından ele geçirilmişe benziyorlardı. Eski bir aşık tarafından ruhu ele geçirilen genç bir kadınla ilgili anlatılan eski bir Rus Yahudi Daybuk hikayesine benzer bir tema. Istıraplardan kurtulmak ancak sırları görmeye, anlamaya, mezarlarından çıkarmaya başlayarak ve onlar üzerinde çalışarak mümkündür. Bu ifade edilenleri ve bedensel dışa vurumları bir araya getiren ve onları kapsayan bir kolaylaştırıcının, genelde bir psikoterapist veya uzman psikanalistin maharetli dinleyişiyle gerçekleşir. Ortak bilinç ve ortak bilinçaltı ile bağlantı. Freud, 1909 yılında bireysel bilinçaltı alanını, Jung 1953 yılında kolektif bilinçaltı alanını, Moreno ise ortak bilinç ve ailevi ve grupsal ortak bilinçaltı alanını açtı. Hilgard ve benim yaptığımız ise kendi tarzlarımıza göre farklı yollarla yıl dönümü sendromu kavramını ortaya çıkartmak oldu. Ailevi ve grupsal olarak bilinçaltı kavramı, kuşaklar aşırı bağları anlamak için başvurduğum temel araçlardan biri. Çok yönlü İngiliz araştırmacı Rupert Sheldrake, aile bakımından yakın olan kişilerin tümünü birbirine bağlayan dalgalar olduğunu öne sürdü ve bunlara morfojenik dalgalar adını verdi. Bu dalgaların terapi bakımından yakın olan kişiler, örneğin bir eğitim veya terapi sırasındaki kişiler arası yakınlık bağlamında, arasında da oluştuğunu ve bunların izleniyormuş hissinde olduğu gibi 6. hatta 7. bir his gibi ortaya çıktığını öne sürdü. Bunu sesli filmlerle ispatladı. Eş zamanlı görüntüler aktaran ikili, bir ekran üzerinde bir köpeğin tam olarak hangi anda sahibinin gelişini uzaktan hissettiğini gösterdi. Bürosundan çıkmak üzere eline anahtarı aldığı andan sonra bir saniye geçmeden köpeğin sahibini karşılamak üzere evin kapısına gittiğini gösterdi. NASA, savaş sırasında karada bulunan bir köpeğin yavruları uzakta herhangi bir anda birileri tarafından denizde boğulurken havlamaya başladığını tespit etti.
Birçoğumuz tesadüfen herhangi birini düşünmüşüzdür ve o kişinin hemen o sırada telefonla aradığına şahit olmuşuzdur. Veya geceleyin sıçrayarak uyanıp belirli bir yakınımızı düşünmüşüzdür ve sonra o kişinin öldüğünü ya da ağır bir kaza geçirdiğini öğrenmişizdir. Ayrıca Ivan Bossomeni Nagy'nin Aile İçi Büyük Muhasebe Kitabı ve Görünmez Sadakat kavramlarını küçük gruplardaki veya ekiplerdeki bilinçaltı ve görünmez aile sadakatlerini içermesi için genişlettim ve kuşaklar aşırı bilinçaltı fakat apaçık bağları derinlemesine anlamak ve analiz etmek için kullandım. Bir grubun veya ekibin ortaklaşa ruhu çeşitli tekniklerle açık hale getirilebilir. Bu şekilde tele kavramı, uzaktan iletişim, telekomünikasyonda olduğu gibi ortak bilinç ve ortak bilinçaltı halleri gibi durumlar açıklığa kavuşturulur. Bu haller eşler arasında, bir ailenin üyeleri ve bir grubun birbirine çok bağlı üyeleri arasında yaşanırlar ve temsil edilip paylaşılabilirler. Sosyolog ve psikodramacı Moreno, bugün ayna nöronların dolaysız etkisi olarak adlandırdığımız şeyi zamanında sezmişti. Moreno şöyle açıklıyor. Bir ortak bilinç veya ortak bilinçaltı hali tek bir kişiye ait olamaz. Bu her zaman ortak bir mülkiyettir. Ailenin ve grubun ortak bilinci ve ortak bilinçaltı. Freud'un bireysel, Jung'un kolektif ve Moreno'nun aile ve grup içi ortak bilinç ve ortak bilinçaltı gibi bilinç ve bilinçaltı hakkındaki kavramlarını tekrar ele alalım. Moreno'nun ortak bilinçaltı kavramı Jung'un kolektif bilinçaltı kavramıyla aynı değildir. Moreno'da aile veya ekip içi bağlar sorunsallaştırılır, yani toplumun tümüne genişletilmiş bağlar değildir. Bu farklı terminolojilerin altındakileri birbirleriyle karıştırmamak önemlidir. Ailemizin kendi bireysel yaşantılarıyla toplum ve genel olarak kültür arasında belli etkileşimler ve örtüşmeler olsa bile ailemizin tarihi, kültürümüzdeki folklorla aynı şey değildir. 1950'li yıllarda ortak bilinç ve ortak bilinçaltı kavramlarının psikosoybilim için olduğu gibi dünya için terapi, psikoterapi ve psikodrama için de çok önemli kavramlar olduğunu düşünüyordum ve hala böyle düşünmeye devam ediyorum.
5 kıta üzerinde 50 sene boyunca psikoterapi öğrettikten ve uyguladıktan sonra ortak bilinç, ortak bilinçaltı ve bir ailenin ortak bilinçaltı kavramsallaştırmalarının Moreno'nun en verimli fikirleri arasında olduğuna ikna oldum. Bu fikirler, rollerin değiştirilmesi, geleceğe yansıtma, sosyometri ve toplumsal atom kavramları kadar önemlidirler. Aramızdan benim de içinde olduğum bazıları bu yeni aile ve grup ortak bilinçaltı kavramını, aile ve grup ortak bilinç ve ortak bilinçaltını ekip vakalarında geliştirmek ve araştırmak için yeniden ele aldı. Ailelerin kuşaklar aşırı bağları, aile sadakati, yıl dönümü sendromu, psikosoybilim ve kuşaklar aşırı terapi üzerine 20 sene süren çalışmalarımda ortak bilinçaltı kavramını daha da geliştirdim. Bu çalışmada standart genogramdan ve toplumsal atomdan bu kavramları sonra ayrıntılandıracağım, yola çıkarak yarattığım bir yaklaşım, bir teknik olan genososyograma ve ek olarak psikodramayla çerçevelemeye ve gerçeklik fazlası kavramlarına başvuruyorum.